Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annem, ben, en yakın arkadaşım Armin korkmayın diye
Kedimiz Ponçik'e yuva yapacağız.
kedimiz Ponçik'e yuva yapacağız.
Evet, gerekli malzemelerimizi sayın Armin, Öykü. Renkli helva kağıdımız.
Renkli helva kağıdı, karton,
Armin.
Bir tane de kalem, makas, yapıştırıcı.
Tamam, aferin. Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar, bu ponçiğin yuvasını bitirdik. Görüyorsunuz gibi güzel yaptık. Süslü süslü.
Gidip içinde sereceğiz.
İçinde sereceğiz.
Armin elindeki ne?
Maması.
Ponçiğin maması. Hadi gidip şimdi bunu Ponçik'e verelim.
Evet. Ponçik bakayım beğenecek mi arkadaşlar? Bir şey bile göremiyorum.
Dikkat edin, düşmeyin. Oynarsanız tamam. Şimdi şuraya Öykü bırakın düşür. Armin dur, şuraya bırak onu. Kalkın çocuklar. Aferin anneciğim, kalk. Şunları koyalım altına. Sıcak olsunlar. Koy Öykü üstüne Ponçik'in elini. Yazısı üstte gelecek şekilde. Görenler çöp gibi almayacak. Tamam. Şurada sıcak olsun. Yükseklik olsun diye. Bunu da ser içine.
Ben
Öykücüğüm onları ser içine. Tamam, ser içine. Armin'cim bırak sen de Ponçik'in mamasını. Korkmayın. İçine bırak, içine bırak, içine bırak Armin.
Arkadaşlar biz hızla yaptık. Giyiyoruz çünkü Ponçik derdi yuvasına girmeye. Yoğurdun kokusunu ayıp geldi buraya.
Tamam. Evet, çok doğru. Siz geçin şöyle, Ponçik yuvasına geçsin. Piş, piş, piş. Öykü gel.
Ay.
Gel. Gelin buraya.
Korkmayız ki.
Geçin.
Korkmayız.
Piş, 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 piş. Oraya öyle değil. Bir saniye ama elini açarsan elinde bir şey var sanacak. Ponçik. Piş, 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 piş.
Ben dedim.